Merhaba, nasılsınız? Masamda bugün Logitech'in bir ses sistemi var, Z407. Bu sistemin dikkatimi çeken bazı özellikleri vardı. Bu özellikler neymiş, neden dikkatimi çekmiş? Bunu şimdi video içerisinde sizinle de paylaşıyor olacağım. Ben Osman Furkan Şahin, Tekno Safari'desiniz. Kanal istatistiklerine baktığımızda hala videolarımızı izleyenlerin yarısından fazlasının kanalımıza abone olmadığını görüyoruz. Videomuzu izlerken bir kontrol edin. Aşağıda hala abone ol butonu kırmızı renkte yanıyorsa oraya bir tıklayın. Ondan sonra incelemeye birlikte devam edelim. İncelemeye tasarım ve malzeme kalitesiyle başlayacağım. Tasarım açısından oldukça minimal bir ses sistemi, oldukça sade gözüken, bence şık da gözüken bir yapısı var. Malzeme kalitesi açısından bahsetmem gerekirse malzeme kalitesi açısından da yeterli kalite hissiyatını sunuyor size. Üstte kullanılan bu sağ ve sol kanalların bulunduğu yapı plastikken alttaki bu subwoofer ise tahtadan yapılmış. Sunta olduğunu tahmin ediyorum ama tahtadan yapılmış, en azından plastik değil, ses kalitesi anlamında bir etkisi oluyor. Özellikle bas seslerinin kalitesi anlamında etkisi oluyor. Aynı zamanda tasarımsal olarak da Logitech'in yeni logosunun kullanıldığını görüyoruz. Burada sağ tarafta, burası şu an size göre olduğu gibi duracak normalde. Sağ kanal üzerine Logi şeklinde yazmışlar ama bunu böyle yukarı doğru yazmışlar. Pek çok insanın bu şekilde kullanacağını düşünüyorum. Onu neden yukarı doğru yazmışlar bilmiyorum. Çoğunlukla bu şekilde kullanacağını düşünüyorum dedim. Çünkü bu sağ ve sol kanalların arka tarafında iki farklı ayak yeri var. Dolayısıyla ayaklarını iki farklı şekilde monte ederek hem yatay olarak hem de dikey olarak kullanabiliyorsunuz. Ayakların takılıp çıkartılması da oldukça basit. Çok güzel bir sistem yapmışlar. Ben ayak sistemini oldukça beğendim ve hareketli bir parça olmasına rağmen, yani takıp çıkartabildiğiniz bir parça olmasına rağmen ses esnasında ses verirken titreşim yapmaması da güzel. Bu ses sisteminin dikkatimi çeken bir özelliği olduğu için özellikle incelemek istedim demiştim. O dikkatimi çeken özellik de aslında bu tekerlek. Logitech'in bu tekerleği daha önceki ses sistemlerinde de vardı ama burada biraz daha geliştirilmiş bir yapıda. Öncelikle bu tekerlek kablosuz olarak bağlanıyor sisteminize. Yani dolayısıyla herhangi bir kabloyla arka tarafına bağlamanız gerekmiyor. Masanızın üzerine koyduğunuz zaman kullanabiliyorsunuz ki Logitech bunun bağlantı mesafesini 20 metre olarak belirtmiş. Yani 20 metreye kadar kullanabileceğinizi söylemiş tabii ki açık alanlarda. Ama biz 20 metreye kadar kullanmadık işin açıkçası. Ofisimizin içerisinde kullandık ve ofisimizin içerisinde bunu kullanırken sistemiyle bağlantı kurma konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Gayet rahat bir şekilde bağlantısını kurabildik. Bu tekerlek bana ne sağlıyor derseniz, bu tekerlek ses sistemini tamamen kontrol etmenizi sağlayan bir özellik. Ses sisteminin kumandası gibi düşünebilirsiniz. Sağa çevirdiğinizde sesi açıyorsunuz, sola çevirdiğinizde sesi kapatıyorsunuz. Bastığınız zaman da play pause olarak kullanabiliyorsunuz.
Dolayısıyla bütün fonksiyonlarını kontrol edebileceğiniz bir tekerlek. Oldukça güzel de tasarlanmış. Ayağının altında böyle kaymaz yapıda malzemeler var. Hani kullandığınız zaman kaymıyor. Sağa sola çevirirken de kaymıyor. Güzel. Burada küçük bir Logi logosu var. Birazcık sadece şey açısından beni düşündürdü. Mat yapıda olduğu için biraz elinizden kayabiliyor. Sanki hani böyle biraz daha parlak yapıda olsaymış daha kolay kullanırmışsınız gibi geldi ama o zaman da muhtemelen tozdan vesaireden çok fazla çizileceği için görsel anlamda çirkin duracağından tercih etmemişler. Kablosuz olduğu için tabii ki pille çalışıyor. Bu piller kutusunun içerisinden geliyor. Onu da söyleyeyim. Yani pil almanız da gerekmiyor. Böyle arka tarafına yerleştiriyorsunuz bu pilleri. Kullanıyorsunuz. Bu tekerlek kablosuz bağlantı üzerinden ses sistemine bağlandığı gibi aslında kablosuz bağlantı ile cihazlarınızı ses sistemine bağlamanızı da sağlıyor. Mesela cep telefonunuzdan Bluetooth yardımıyla müzik dinleyebiliyorsunuz bu ses sistemiyle ve yine bu tekerlek üzerinden her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Burada bu tekerlekte benim belki olsaydı çok süper olurdu diyebileceğim eksik olarak düşündüğüm tek bir özellik var. Herhangi bir mikrofon yok. Yani mikrofon olsaydı şöyle bir telefonla görüşmede yapabilirdiniz. O açıdan rahat olurdu ama mikrofon olmadığı için herhangi bir telefonla görüşme fonksiyonu kullanamıyorsunuz bu ses sistemiyle. Ama genel anlamda oldukça başarılı bir tekerlek. Yani her fonksiyonu üzerinde barındırıyor ve Logitech bunun pil ömrünün oldukça da uzun olduğunu söylüyor. Yani pil anlamında da herhangi bir sıkıntı yaşamadan uzun süreler kullanabiliyorsunuz. Tabii kablosuz bağlanıyorsunuz dedim ama isterseniz ses sistemine kablolu olarak da bağlanabiliyorsunuz. Arkasında bir tane 3.5 mm jack girişi var. O jack girişi üzerinden AUX bağlantısı yapabiliyorsunuz. Bu AUX kablosu kutusunun içerisinden çıkıyor. Kutusunun içerisinden çıkıyor olması güzel. Yani bunu kullanarak telefonlarınızı veya bilgisayarlarınızı bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu AUX bağlantısının haricinde arkasında iki tane daha bağlantı var. Bunlardan bir tanesi ikili şekilde ses sistemlerini bağlayabildiğiniz sağ ve sol kanal bağlantısı iken bir tane de micro USB bağlantısı var. Bu micro USB ne için diye düşünmüş olabilirsiniz. Ben de düşündüm ilk başta bu micro USB ne için acaba diye. Hatta aklıma şey geldi. Acaba eski ses sistemlerinde eski kablolu tekerleklerden varsa elinizde oraya bağlayarak kontrol etmek için mi diye düşündüm. Ama değil. O micro USB üzerinden bilgisayarınıza ses sistemini USB ile de bağlayabiliyorsunuz. Yani bilgisayarınızda eğer 3.5 mm jack girişi doluysa veya bu sistemini masanızda kurduğunuz bir masaüstü sisteminiz var, bir laptopunuz var, bir de telefonunuz var. Her birini sistemine bağlamak istiyorsanız 3 farklı bağlantı ile, bu nasıl bir 3 oldu bilmiyorum ama 3 farklı bağlantı ile bağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir USB üzerinden, bir 3.5 mm jack üzerinden, bir de Bluetooth üzerinden bağlantıyı destekliyor sistemi. Burada bence önemli bir eksiklik olmasını beklerdim hatta ama neden Logitech eklememiş bilmiyorum. Bu ses sistemini Logitech'in kendi uygulaması üzerinden kontrol edemiyorsunuz. Yani Logitech'in uygulaması üzerinden en azından ses profillerini kontrol edebiliyor olsaydık bence daha iyi olurdu. İlerleyen süreçte Logitech belki bu ses sistemini uygulaması üzerinden kontrol etme imkanını da sunar. Burada 3 farklı girişle bağlanıyor demiştim. 3 farklı girişi bu tekerlek üzerinden yine kontrol ediyorsunuz. Tekerleğin arkasında iki tane tuş var. Bu iki tuş yardımıyla girişler üzerinde kontrol sağlayabiliyorsunuz. Her bir giriş değiştirdiğinizde de burada bir led var. Bu led farklı renkte yanarak size aslında hangi girişte olduğunuzu söylüyor. Mesela şu anda mor renk yanıyor. Mor renk olduğu zaman 3.5 mm AUX girişine bağlı oluyor bu. 3.5 mm AUX girişi üzerinden ses veriyor oluyor ses sistemi.
Beyaz yandığı zaman da micro USB üzerinden ses veriyor oluyor. Mavi yandığı zaman ise Bluetooth üzerinden ses veriyor oluyor. Burada önemli bir özellik, sağdaki tuş 3.5 mm jack ve micro USB arasında geçiş yapıyorken soldaki tuş sizi doğrudan Bluetooth moduna alıyor. Soldaki tuşa basılı tutarak da Bluetooth modunda eşleşmeyi açabiliyorsunuz. Ses sistemini Bluetooth moduna aldığınızda, Bluetooth'ta eşleşmeyi başlattığınızda veya eşleşme yaptığınızda tüm bu durumlarda size bir bildirim veriyor. Sesli bildirimle sizi uyarıyor, bir cihaz bağlandı veya bir cihazın bağlantısı koptu diye. Geri bildirim seslerinin olması özellikle ses sistemini en yüksek ses seviyesinde bıraktığınız zaman sonradan bağlandığınızda korkmamanız açısından oldukça önemli. Ayrıca bu tekerleğin tabii ses sistemiyle eşleştiğini söylemiştim. Bu tekerlek ses sistemiyle otomatik olarak eşleşiyor. Yani herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Kutudan çıkarttığınız zaman, hatta ses sistemini bağladığınız zaman elektriğe doğrudan kendisi eşleşmesini yapıyor. O açıdan herhangi bir uğraştırıcı özelliği yok ama tüm ayarları da sıfırlamak isterseniz arkadaki iki tuşa en az 8 saniye kadar basılı tutmanız lazım. O zaman tüm ayarları sıfırlayarak tekrardan eşleşerek kullanmaya devam edebiliyorsunuz bu tekerleği. Burada elektrik bağlantısından bahsetmişken ses sisteminin güç ünitesinin subwoofer'ın içinde olduğunu söyleyeyim. Yani dışarıda harici bir adaptör şeklinde değil, subwoofer'ın içerisinde yer alıyor. Bu da bazı ses sistemlerinde dipte tıslama seslerine sebep olsa da, böyle açık bıraktığınızda cızırtı seslerine falan sebep olsa da bu ses sisteminde ben öyle bir sıkıntı yaşamadım. Yani herhangi bir hissing diyorlar o sese. O dipte böyle tıslama sesi gibi bir ses oluşturmadı ben kullandığım süre boyunca, ki burada ofiste kullandık. Hepimiz sırayla kullanıyoruz ses sistemini, oldukça sevdik aslında. Ses demişken bir ses profilinden de bahsedelim artık. Ses sisteminin ses profili bas ağırlıklı genel olarak ve düşük frekans sesleri daha iyi veriyor aslında. Midler ve tizler iyi, midler ve tizler kötü değil ama ses sistemi genel olarak bas ağırlıklı şekilde optimize edilmiş. Bu da bu ses sisteminin oyun oynarken veya müzik dinlerken daha iyi performans vermesini sağlıyor. Eğer film izliyorsanız veya podcast dinleyecekseniz, yani insan seslerinin ağırlıkta olduğu içerikleri tüketmek istiyorsanız o zaman ses sisteminin sesleri biraz da böyle derinleştiriyor olmasından dolayı bazı sesler birazcık kötü gelebiliyor. Ama müzik dinlemek için gayet iyi, bas seslerini gayet iyi veriyor. Bas ayarını da ayarlayabiliyorsunuz. Bu tekerleği 2 saniye basılı tuttuğunuz zaman ses sisteminin basını da ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ses sistemi bas ağırlıklı olarak optimize edildiği için bası kıstığınız zaman sesin yüksekliği de biraz düşüyor. Sesin derinliği de biraz düşüyor. Onu da söyleyeyim. Ama genel olarak müzik dinleme performansı açısından oldukça başarılı. Burada kutunun üzerinde 80 Watt yazdığını görebilirsiniz. Bu maksimum gücü 80 Watt ve RMS gücü de aslında 40 Watt olarak belirtilmiş ama bu rakamların çok fazla bir şey ifade etmediğini de söylemem lazım. Yani benim satış yaptığım dönemlerde ses sistemlerinin 600 wattlık olanlarının 2300 watt olanlarından çok daha yüksek ses verebildiğini biliyorum. Dolayısıyla çok fazla buna göre değerlendirmemek lazım ama şunu söyleyebilirim. Bu ses sistemi gayet yüksek derecede ses verebiliyor. Hatta bizi hem bas performansı açısından hem de ses performansı açısından ilk kurduğumuz zaman böyle birazcık şaşırttı. Yani gerçekten böyle gayet yüksek ses verebildiğini fark ettik. Ama ses yüksekliğinde 80-90 seviyesine kadar açtığınız zaman seste herhangi bir bozulma olmazken %100'e kadar açtığınızda artık tizler birazcık böyle kendini kaybetmeye başlıyor. Yani birazcık o tizlerdeki tıslama sesini Duymaya başlıyorsunuz. Bu da hoparlörlerin daha çok mid ve bass odaklı olarak optimize edilmiş olmasından kaynaklanıyor. Subwoofer'ı boyutu küçük olmasına rağmen bizim beklediğimizden daha yüksek bir performans verdi. Onu da yine bas odaklı olarak ayarlanmış olmasına bağlıyorum ben. Çünkü normal şartlarda benim evimdeki subwoofer'ın 3'te 1'i boyutunda bu subwoofer ama burada biraz da bağlama hileleriyle, yani biraz dar alana bağladık. Bağlama hileleriyle birlikte gayet iyi bir bas deneyimi yaşattı bize. Burada birazcık ses performansı ile ilgili içerik ekleyeceğiz buraya ama tabii ki bu doğrudan verdiği ses performansını aslında aktarmayacak size. Sonuç olarak sizin ekranın öbür tarafında hangi kulaklığı, hangi sistemini kullandığınız da çok etkili bu konuda. Ama genel olarak bir fikriniz olsun diye en azından bir ses performansı ekleyelim böyle buraya. Ondan sonra da artık fiyattan bahsedelim. Yavaş yavaş kapanışa doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi sistemimizi ayarladık. Mikrofonu da yaka mikrofonundan ortam mikrofonuna değiştirdik. Dolayısıyla ortam sesini, sisteminin ortamı ne kadar doldurduğunu daha iyi algılayabilirsiniz diye. Şimdi şöyle müziğimize başlayalım. Evet, ses performansını nasıl buldunuz? Yorum kısmında bizimle paylaşın. Hatta oraya kadar inmişken videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın diyorum. Ve ürünün fiyatına geliyorum. Ürünün fiyatı Türkiye'de 1500 TL'ler civarında. 1500 TL bandında, 1600 TL'ler civarında hatta geziniyor şu anda. Tabii bu kurların yükselmesiyle daha da yükselebilir. Şu an videoyu çektiğimiz tarih itibariyle bu şekilde. Ama şunu söyleyebilirim. 1500 TL fiyat bandında çok fazla ses sistemi alternatifi var. Dolayısıyla alışveriş listenizde bulunabilecek bir ürün. Ses performansını biz beğendik ama 1500 TL'ye doğrudan bir sinema sistemi de alabilirsiniz veya bir soundbarlı sistem de alabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum ve aslında kullanım odağınıza da bağlı bir durum. Çünkü dediğim gibi bu sistemi oyun ve müzik anlamında daha iyi performans verirken film izlemek isteyen biriyseniz bir soundbar'a yönelmeniz belki sizin açınızdan daha iyi olacaktır. Çünkü soundbarlarda Biliyorsunuz ki televizyonlara bağlantı öncelikli olduğu için ses performansı biraz daha filme odaklı olabiliyor. Tabii ki soundbarlarda da veya ses sistemlerinde de şu an fiyatlar yükselmiş durumda. Eğer kaliteyi biraz daha arttırmak isterseniz, iyi bir ses sistemi almak isterseniz 2000 liraları çok rahat bir şekilde geçiyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Evet, Logitech Z407 bu şekildeydi. Logitech eskiden çok efsanevi ses sistemleri olan bir aslında ses de markası aynı zamanda biliyorsunuz. Aksesuarları da var, hatta gaming aksesuarları da var. Yakın zamanda bir tanesinin de incelemesi geliyor. Ürünü siz nasıl buldunuz? Lütfen yorum kısmında bizimle paylaşın. Aynı zamanda söylediğim gibi oraya kadar inmişken videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.